Şimdi Yusuf abiyle Honda Tansoy'a gidiyoruz. Sağ azıcık korumasında bir kırık var. Maneti de kırık. Ara yollarda yaya yokken yaya yeşil yanıyor olsa bile geçebilirsin aslında trafiği tıkamamak için.
Ne kadar fiyatı?
yüz elli falan.
Öbürü de mi aynı?
Yok, o üç yüz dört yüz arası. Ben sen geçeceksin zannettim.
Burası Etimesgut.
Ha?
Burası Etimesgut.
Evet. Çıkış yok mu buradan?
Spartaküs'ü hatırlıyor musun?
Neyi?
Spartalı'yı hatırlıyor musun?
Ha.
Orada bir kuyu sahnesi vardı. Bir sürü Spartalı bize tekneyi Bisikletim eski.
Ha evet. <laughs> Canım yolu kontrol ederek geçerdin ya. Bu arada kırk sekiz kilometre sonra doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzu yakalamış olacağız. Alt tarafta da doksan dokuz nokta dokuz kilometre olacak inşallah. O bir anı işte. Ee, benzer şekilde de seksen sekiz bin sekiz yüz seksen sekizi yakalamıştım. Burası ters şerit değil ki, niye buradan girmedi?
Tekrar merhaba. Yusuf abinin işini hallettik. Bir beş dakika sürdü. Sağ olsun. Honda Tansoy hızlıca yaptı. Şu e, ön fren maneti kırılmıştı. Onu değiştirdi. Bir de onun azıcık koruması var. O şuradan yırtılmış, ayrılmıştı. Onu hallettiler. Sonra da bir yağın pideye gittik. Güzel pidemizi yedik. Kazım Karabekir'deki yağın pide. Orası bayağı eski bir yer. bin dokuz yüz altmış ikide kurulmuş bir yer. Sadece pide yapıyorlar. Daha önce de bahsetmişimdir oradan zaten. dört buçuk gibi de falan servisi biter. Tatlı olmaz, çorba olmaz, sadece pide. O da hani yumurtalı falan da değil. İşte kıymalı, kuşbaşılı ve onların alternatif olarak da kaşar eklenerek servis ediliyor. Beğendi bayağı Yusuf abi. <laughs> Öyle kolay kolay beğenmiyor ama <laughs> bu sefer beğendi. Hep soldan gidin abicim, hep soldan gidin. Şimdi bana yeşil yanıyor, oraya kırmızı yanıyor. Evet. Polisin yanındakilerin hepsi geçiyor. Neyse bir şey söylemeyeyim ya.
doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kilometre. Her hemen buradan altı yedi kilometre. Belki eve yaklaştığım zaman olabilir. Bir köşe bant almak için Teksen'e gideceğim çünkü. sekiz metre sonra mihenk taşını geçmiş olacak. Tam viraja denk gelecek ya. Bari düz devam edeyim. Ya yok. Nasıl? Yol üzerinde güzel. Sizin için biraz daha yaklaşalım. doksan sekiz, doksan dokuz ve yüz bin. Evet. Bunu ölümsüzleştirmek lazım. Merhaba. Bugün dört Haziran iki bin yirmi iki Cumartesi. Ankamall'de bir e, motosiklet fuarı varmış ufak. Açık havada diyor. Saat ikide de yağmur gelecek. O saatte de oğlanı hamama götüreyim istiyorum. O sırada gidip geleyim diyorum. O yüzden böyle kimse haber vermeden bir çıktım bakalım. Genelde bu tür fuarlar eskiden indirimli ürünlerin alınabileceği yerler olurdu ama şimdi indirimliymiş gibi gösterip kazık atma yerine dönüştü. Çok bir ümidim yok açıkçası. Senin şerit değiştirmeyeceğini bildiğim kadar. Motorlar, biz giremiyor muyuz hocam? Onlar giriyor.
Onlar görevliler hocam.
Nasıl yazıyorsa görev oldukları herhangi bir yerinde. Onlar görevli. Vay be. Vay, valeyi de kurmuşsunuz. Hemen hemen. Niye? Para kazandırıyor. Voley gibi. Her böyle bir yerde saçma bir şey ben görmedim ya. Fuar herhalde ilk <clears throat> bugün açılmış. O yüzden çok bir şey yoktu. Belki yarın daha aktif olur da yarına gelemem artık. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.